Ama.
Evet. Merhaba arkadaşlar. Bugün biz çok güzel karlı bir güne uyandık. Değil mi Yekta'cığım? Nasıl? Kar güzel mi?
Dışarı.
Ve bir parka geldik. Daha ilk defa biz geliyoruz. Her yer bembeyaz. Ama oradan kayabilecek misin sen? Arabalarını kaydırırız olmadı. Gel.
Anne şuradan geri mi döneceğim?
Gel buradan. Yekta direkt parka geldi. Gördüğünüz gibi her yer bembeyaz.
Buradan kayamam.
Evet, arabalarını kaydırabiliriz ama. Cebinden arabalarını çıkar hadi. Yekta canı sıkılmasın diye arabalarını da getirmişti. Hop. Arabalar gitti.
Şurada geçince
Kayboldu ama araba Yekta. <laughs> Arabalar karda gömülüyor sanırım. Yok. Başka araba var mı elinde?
var.
At bakalım onu da. O da gömülecek mi?
Yanımın burada bir tane
Küçük araba hop. Yekta atıyor ama arabalar kayboluyor. Şimdi onları bulma oyunu yaparız Yekta ile biz de.
anne tanacağım mı?
Yok, sen kayma bence.
Ben
Al bu küçük arabanı da at bakalım.
nerede var? Ha?
O da mı kayboldu? <laughs> Ara bul.
Evet. Buldum.
Evet. At bakalım. Hop.
Dönüldü yere.
Evet, şimdi biz de Yekta ile karların içinden arabaları bulmaya.
Ben canım beni yardım etsin.
Evet. Gel bakalım.
Ben
Oy. Biraz kaydığı için karlar biraz zorlanıyoruz.
evet. Ay.
Ay, ay, ay. Şimdi gidip arabalarımızı bulmaya çalışacağız. Ama Yekta önce bana kar atmayı tercih ediyor.
Sanırım bundan tanrı. Hadi arabaya bak. Yok. Ah, bir tanesini buldum.
Bakalım. Küçük arabamızı bulduk.
Anne sanırım bu arabalarında otağda da otağda.
Bakalım o zaman. Geliyorlar, aşağıya geldiler mi? Bak bakalım.
Ha?
Aşağıya geldiler mi? Bak.
Birisi denmiş.
Küçük araba mı gelmiş?
Bu hemen hanım. Şimdi ama
<laughs> Başka var mı?
yok baştasının.
Aa.
O bütün o Bir tane bir şantiye bir şey. Aa, bir tane şimdi daha buldum.
Kaybolan bir arabayı daha bulduk. Şimdi bir tane arabamız mı kaldı?
Evet. O da aşağıda sanırım.
Bakacağız şimdi tekrardan.
Bul bakalım anne.
Hadi bakalım bulalım. Dikkatli yavaş yavaş çıkıyorsun. Yolda kediler de çok yalnızlar, oynuyorlar.
Hani nerede kediler?
Bak oradalar.
Evet.
Kardeş kedi de geliyor. Yavaş yavaş kardan. Al bakalım.
Tek işte tanıyacak mıyım burayı?
Ara bakayım içinde var mı? Böyle çek çek. Evet, bir adet arabamız kaybolmuştur. Onları arıyoruz şu anda. <laughs>
Yok, burada da yok.
Acaba nereye gitti bu küçük arabamız? Bir de en küçük arabamız galiba Yekta.
Evet.
O zaman buradaki karlara bir daha bakmamız gerekiyor.
Evet. Hani yardım
Yavaş, sakin.
eder misin bana?
Küçük bir arabamız kaybolmuştu. Onu aramaya başladık biz Yekta'yla. Buldun mu yoksa?
Hayır.
Aa, o küçük araba nereye gitti acaba Yekta?
Önce de ben araba girdim. Yürümedim önce.
Evet, kayboldu küçük bir arabamız. Kara düşen bir arabamız kaybolmuştur arkadaşlar.
Evet.
Bulamadık henüz. Yekta aramaya devam ediyor. Çok minnak bir arabaydı. Vazgeçti, şimdi bana kartopu atıyor. Evet, gördüğünüz gibi salıncaklarda. Yekta ne yapıyorsun?
Önce ben bunun içine taş koy.
Evet.
Ki kolunu da bir yerleştirelim değil mi?
Bilmiyorum ki. Çok güzel Yekta karları ilk defa Yekta bozuyor. Oradan bence aşağı inme. Yukarı gidebilirsin. Burası biraz kaygan olabilir.
Tamam.
Çok eğlenceli. Yekta şimdi bana kartopu oynatıyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi biz oynamaya devam ediyoruz. Yekta'cığım nereye? Yekta'cığım. Oo, <laughs> Yekta yerlere yatıyor. Dön bakalım bir. Yat dön o zaman, hadi yaptın. Yat. Hop yuvarlan. <laughs> Aa! <laughs> Evet arkadaşlar, biz eğlenmeye devam ediyoruz. Görüşürüz.